Rüyada kıskanılmak, genellikle içsel bir güvensizlik duygusunun ya da sosyal ilişkilerde yaşadığınız bir korkunun yansıması olabilir. Kıskanılmak, başkalarının sizi takdir etmediğini veya sizi tehdit olarak gördüklerini hissettiğinizde rüyanızda karşınıza çıkabilir. Bu tür rüyalar, sizin değer görme arayışınızı, çevrenizle olan ilişkilerinizi ya da kendinizi başkalarına nasıl sunduğunuzu simgeler. Eğer rüyanızda birinin sizi kıskandığını görüyorsanız, bu, aslında kendinize olan güveninizi sorgulayan bir işaret olabilir. Kendinizi yetersiz veya eksik hissettiğiniz bir dönemde, başkalarının sizin başarılarınızı ya da özelliklerinizi kıskandığını görmek, bilinçaltınızın bu kaygıları dışa vurması olabilir. Ancak bu tür rüyalar sadece negatif bir anlam taşımaz. Bazen rüyada kıskanılmak, çevrenizdeki kişilerin sizin başarılarınızı, yeteneklerinizi ya da genel olarak hayatınızı takdir ettiğini de gösterebilir. Bu rüyalar, başkalarının sizi takdir ettiği bir dönemde olabileceğinizin bir işareti olabilir. Eğer rüyanızda birine kıskanıldığınızı hissettiniz ve bu sizi rahatsız ettiyse, bu durum kişisel sınırlarınızı ve özgüveninizi güçlendirmeniz gerektiğini gösterebilir. Kıskanılma duygusu, bazen kendimizi başkalarına gereksiz yere kanıtlama çabasında olduğumuzu da işaret edebilir. Peki ya siz rüyanızda kıskanıldığınızı gördünüz mü? Bu rüyanız ne anlama geliyordu? Yorumlara yazın, birlikte yorumlayalım. Raptiye siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyalarınızı yorumlayalım.